Alkim var sırada.
Alkim bakalım. Alkim şuradan bakarsak evet. Bugün bir gap'li açılış. Sonrasında da günün en düşüğünde kapatmış ama halen daha bir önceki güne göre yüksekte kapatmış. Şu boşluğu doldurmak isteyebilir. Kaçtan geçiyor? 23.36'dan geçiyor. <clears throat> Alkim benim beğendiğim bir şirket. Yani temel açıdan. Ama son dönem şuradan itibaren yani bir hazırlığı vardı. Yabancı takasın arttığını görmüştük. Ama sonrasında bu takas şu yatay harekette tekrar şu başlangıç noktasına geri döndü. Son dönemde de işte görüyorsunuz şurada emeklilik fonları bir hazırlık yapmışken onlar da yatırım fonları şimdi ona devretti. Yatırım fonları yavaş yavaş girmeye başladı. Bence burada bir kararsızlık hakim. Yani tahtanın tam hazır olmadığını görüyorum ben. Ne zaman hazır olabilir? Şurası 25.48. Yani şuraya bir alarm kurup buy stop şeklinde ne zaman şuraya geçerse 25.48'in üzerinde günlük kapanış yaparsa Alkim'e bakılabilir. Yani hem temel açıdan hem teknik açıdan <clears throat> beğendiğim bir senet benim Alkim. Ama yani şuradaki hem takastaki hareketlilik hem para girişindeki hareketlilik hem işte son dönem emeklilik fonları, yatırım fonlarının hareketi hala tahtada bir kararsızlık olduğunu gösteriyor. O yüzden hani ne zaman şu 25.48'ler geçildi o zaman ben dönüp bakarım ama şu an için bence şu dönem belki bir süre daha devam edebilir. Hatta en başta şu gap'i boşluğu kapatmak isteyebilir. 23.36'daki. Ama hani uzun vade beğeniyor musunuz? Orta uzun vade evet beğeniyorum ben Alkim'i.